Ceren, çikolatadan alsana bir parça. Ay yok şekerim ya, ben bu aralar diyetteyim de o yüzden hiç yemeyeyim ben. Çok teşekkür ederim. Yani, yani bu sefer kararlıyım ama yani. Bak yine yemedi, beni çıldırtacak bu. Lan bizi bu alıştırmadı mı ekmeğe, yağ, tuza ha?
Evet abi, aynen abi ya, o yaptı.
Değil mi?
Evet abi, aynen abi.
Ee, bu böyle gitmez arkadaş, bir şey yapmamız lazım. Beyin, sence ne yapalım? Neyi abi? Oğlum ben ne anlatıyorum iki saattir? Abi açlıktan kafa gitti benim, hiçbir şey gelmiyor aklıma. Oho. Vallahi acılar aslında benim keyif gıcır. Yağ yok, tuz yok, rahatım bütün gün yatış. Ama gene ben size bir iyilik yapayım. Şeko gel bir. Buyur abi. Şeko kardeşim, sen bir düşüver, abinlerin işi görülsün. Bu da zaten küçük bir parça tatlı alayım derken diyeti bozdururuz. Nasıl fikir? Aynen, iyi fikir. Tamam abi. Neyse ben odama geç. Gözlerim karardı, çok kötü. Bak kan şekerin düştü senin. Küçük bir parça al şuradan, toparlar. Şuradan küçük bir parça.